Nancy McWilliams mental sağlığı üç şey üstünden tanımlıyor. Biri ability to work, yani çalışabilme. İkincisi ability to love, sevebilme, ilişkilenebilme diyoruz. İlişkilerini sürdürebilme diyoruz. Üç, ability to play, yani oynayabilme, keyif alabilme. Dolayısıyla insanlar için oyun aynı zamanda mental sağlığın bir göstergesi. Aslında sadece insanlar için değil, tüm memeliler için oyun mental sağlığın bir göstergesi olarak biliniyor. Aslında Evdekal çağrısı yapılmadan önce de biz oyunlar oynuyorduk. Şu an sadece dışarıda yapamadığımız o oyun, o aktivite ihtiyacını dijitale döndürmüş durumdayız. Bu nedenle dijital oyun oynayan sayısı artıyor. Ama aslında bizim oyun ihtiyacımız hep vardı. Oyun ihtiyacı artmadı. Sadece dönüştü, dijitalleşti o da.
Evde kaldığımız dönemlerde karantina dönemiyle alakalı olan verilerden birazcık bahsedeyim. Ne olmuş, hani aslında nereye gitmiş? Vereceğim bilgiler 16-22 Mart üzerinden olan verilerdir. Bu veriler kuvvetle muhtemel daha henüz yenileri işlenmediği için artış göstermiştir. Şimdi toplamda 50 tane pazar üzerinden araştırma yapılmış. Bu 50 pazar üzerinden yapılan araştırmada da tek hafta içerisinde 2.74 milyonluk bir oyun download sayısı söz konusu. 17 Mart'ta yine karantinanın başladı. Fransa için söylüyorum. Bu hafta içerisinde %180 oranında dijital oyun download'unda artış gözlemlenmiş. İngiltere'de %67.4, Almanya'da 60.2, Avustralya'da 26.5 gibi rakamlar yaşanmış. Şimdi bunlar dijitaller. Daha da ilginç olanı o ilk karantina anı gelinceye kadarki fiziksel satışlar. Bir de biliyorsunuz hala mağazalar açık. Birçok hatta oyun sektöründe bununla ilgili sıkıntı oldu. Avrupa'daki bazı mağazalar, ben de bir gerekliliğim, insanların gelip oyun alması lazım benden bakış açısıyla dükkanları, mağaza zincirlerini kapatmadılar hatta. Bu esnada da mesela %82'lik fiziksel oyun artışından bahsediyoruz ki hani zaten dijitalleşmiş oyun dünyası için bu inanılmaz bir rakam. Bunun haricinde bir de konsol satışlarında %155 oranında artış yaşanmış bu bir hafta içerisinde. Bir de Steam platformu var. Unutmayalım. Steam biliyorsunuz 17 yıldır hayatımızda oyun dünyasının merkezi halinde. 17 yılın en yüksek rakamına eş zamanlı oyun oynayan insan rakamına erişti o hafta. O da 23.8 milyon oyuncu. Şimdi muazzam bir artış söz konusu ve insanlar belli ki evlerinde kaldıkları bu sürede oyunlara sarıldılar.
Oyun insanlara çok net bir şeyden dolayı çekici geliyor. Beynimizde nucleus accumbens diye bir yer var. Burası haz merkezi. Oyun oynadığımız an bu haz merkezi tetikleniyor. İnsan önceliklendirmelerinde oyunu öncelikleyebilir bazı durumlarda.
Yani stresli dönemlerinde, zor dönemlerinde bir baş etme kaynağı olarak oyunu oynayabilir. Dijital oyunlardan bahsettiğimiz zaman yıllarca bizim çevremiz dediğimiz şey fiziksel olarak yanına gidebildiğimiz ya da gördüğümüz insanlardı. Bununla birlikte dijital oyun ve internet çağıyla çevrem dediğim şey fiziksel sınırın üstünde bir yerlere taşındı ve başka insanlarla ortak değerlerim olmaya başladı. Japonya'da biriyle aynı oyunu oynadığımdan dolayı onu kendimden hissedebiliyorum. Dolayısıyla hali hazırda bulunduğun gerçeklikten başka bir gerçekliğe taşıması, bazen hali hazırda bulunduğun gerçeklikte zorlandığın kısımları başka gerçekliğe geçerek baş etmeye çalışman bu oyunları daha da popüler hale getiriyor ve daha da sayısını arttırmaya neden oluyor diyebiliriz.
Yaşadığımız hayatla online oyun dünyası arasında tabii ki de kocaman bir farklılık var. Yani online oyun dünyasını yarattığı kurallar ayrı, kendisine has. Ne zaman ne olacağını biliyorsunuz. Virtual worlds dediğimiz yani sanal bir alem söz konusu. Bu sanal alemin de bizim için en dikkat çekici noktası özellikle bu virüs konusunda devasa bir dünyaya sahip rol yapma oyunları dediğimiz bir türe giriyor aslında.
Sidestep a lot of the damage, manages to get the dredge line. Here's the support from Doinb.
Tek bir sunucu üzerinden binlerce, yüz binlerce kişiyi bir araya getirmesi ve bu bir arada olan dünyada da size bir iletişim sunması aslında. Yani yarattığınız karakterle orada var olmanız, oradaki dünyada hareket etmeniz. Yani aslında kendi fiziksel kuralları olan, kapalı ekonomisi olan, kendi dinamikleri olan ve tamamen insan etkileşimine bağlı olan bir oyun modeli. Konu virüs gibi eve kapanma hali olduğu zaman tabii ki de insanlar sosyalleşmek için muazzam bir alan buluyor. Burada kim olduğunun bir önemi yok. Sen mesela spesifik bir oyunda bir şey yapıyorsan o oyundaki olsun o an için. Bir yerin CEO'su ya da işte bir yerin müdürü, bir yerin çalışanı ya da title ne olduğunun bir önemi kalmaz. Bu bir birlikteliktir, bir kimliktir. Bir kimlik ortaya çıkartır.
İnsanın oyunla ilişkisi zaten fazlaca evrilerek bu tarafa doğru geldi. Yani oyun ihtiyacımız hep vardı. Bunları sadece 3D ortamlarda yapıyorduk. Şu an sadece tanımı değişti. Gün sonunda beyinde aynı yer, aynı merkez bu istekten sorumlu ama tanımı değişti, yapma şeklimiz değişti. Haz kanalı bir kere tercih edilmeye başladığı zaman o zevk aldığın noktayla o ekran görüntüsü beyinde birleşmeye başladığı zaman artık o yolu seçerek yapmaya başlıyorsun. Dolayısıyla dijital oyunların kalitesi arttıkça insanların neyin arkasından gittiğini daha da fark ettikleri zaman oyunu tasarlama ihtimalleri artıyor. Dolayısıyla buradaki kullanıcıların zaman geçirme sayısı da gün geçtikçe artıyor.
Evde kalma durumunu takip eden zaman içerisindeki değişim yine sektörel olarak etkileyecektir. Yani farklı etkiler göreceğizdir. Aslında oyunlar kullanılarak yapılacak şeylerde bir değişim olacaktır. Oyunların eğitime daha çok girmesi olabilir. Yani online platformlar, sanal sınıflar, sanal derslikler, bu mevzu bahislerde çok fazla yenilik olabilir.
Oyun kullanılarak öğrenme, literatürde de oyunlaştırarak öğrenme şeklinde fazlaca var. İnsanın öğrenme süreçleri için inanılmaz iyi ve sadece çocukları değil yetişkin öğrenmesinde de oyunlaştırarak öğrenme önemli yöntemlerden bir tanesi. Bunu teknolojiye taşımaya çalışmak önemli yeniliklerden bir tanesi olabilir. Dolayısıyla eğitim amaçlı, öğrenme amaçlı, belli başlı becerileri geliştirme amaçlı bu oyunların tasarlanıyor olması geleceğin önemli yeniliklerinden bir tanesi.